Reçel yapmak her ne kadar kolay gibi görünse de aslında özen ister. Bazen rengi tutmaz, bazen tadı, bazen kıvamı. Ama reçel yaparken birkaç küçük püf noktasına dikkat edersek istediğimiz gibi ağzımıza layık lezzetlerde reçeller yapabiliriz. Hadi bakalım bu küçük ayrıntılar nelermiş? Reçel yapmak için ilk dikkat edilmesi gereken şey meyve seçimidir. Meyveleri seçerken taze, güzel kokulu ve kaliteli meyveler kullanmaya özen göstermelisiniz. Meyveleri güzelce yıkayıp kurumasını sağlamalısınız. Dağılma olasılığı olan meyveleri reçel yapmadan önce beş dakika kadar karbonatlı suda bekletebilirsiniz. Reçeli kaynatırken derin bir tencere kullanıp kapağını da kesinlikle kapatmamalısınız. Yoksa reçel kararır. Reçel yapmak için en doğru tencere seçimi ise bakır tenceredir. Reçel pişirirken ocakta sadece reçeli pişirmeye dikkat etmelisiniz. Çünkü ocakta farklı bir yemek daha pişirirseniz kokuları birbirine karışabilir. Reçeli kaynatırken çok fazla karıştırmamaya özen gösterin ki meyveler parçalanıp ezilmesin. Pişirirken reçel tahta kaşıkla ve hep aynı yönde karıştırılmalıdır. Aksi takdirde reçel geç kıvama gelir ve sulanır. Kaynarken reçelin başından ayrılmamalı ve sık sık köpüğünü almalısınız. Ya da reçelin köpüklerini almak yerine minik bir parça tereyağı atabilirsiniz. Elma, armut, ayva gibi reçellerde çekirdeklerinden iki üç adet ekleyin ki reçelin rengi ışıl ışıl olsun. Reçelin kıvamını tutturmanın en kolay yöntemi ise soğuk bir tabağa tek bir damla damlattığınızda hemen yayılmıyor, top gibi duruyorsa kıvamı olmuş demektir. Reçel ne kadar koyu kıvamlı olursa dayanma süresi daha uzun olacaktır. Reçeli yaptıktan sonra soğumasını beklemeli, sıcakken hemen kavanozlara doldurmamalıyız. Aksi halde meyveler aşağıya çöker, suyu üste çıkar. Reçeli kavanozlara doldurduktan sonra soğumadan kapağını kapatmayın. Küf tutabilir. Kapağını kapatmadan önce de üzerinde köpük varsa mutlaka almalısınız. Eğer reçeliniz sulu olduysa kavanozla birlikte mikrodalgaya koyun ve yüksek ısıda üç beş dakika bekletip çıkarırsanız rengi bozulmadan reçelinizin fazla suyunu çektirebilirsiniz. Eğer reçeliniz çok koyu olduysa içine sakın su karıştırmayın. Başka bir yerde az miktar sulu kıvamlı bir şerbet hazırlayıp üzerine ilave edin. Eğer reçeliniz şekerlendiyse sakın atmayın ve şeker eriyene kadar biraz kaynatın.
Reçeliniz tekrar yenilecek hale gelecektir. Evet, bugünlük de bu kadar. Şimdilik başka bir ya bunları biliyor musunuz videosunda buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.